Meray kim varsa hepiniz.
He.
Ya benim telefon kuburun içine düştü mü? Düştü. Sıçarken yani.
Sıçar.
Ondan sonra bütün telefonlar ne kadar yayıncının.
Ha o sen miydin? Ben hacklendin zannettim, vermedim ha.
He?
Oğlum bir anda Mehmet amcadan mesaj geldi. Emre, Jurox'un Jurox oğlanın senin numarayı yolla. Numaralar gitti yazmış. Bir anda böyle ama.
İyi de, iyi de saçmalık şurada, sana numarayla mesaj atıyor.
Yok yok, Instagram'dan.
He, Instagram'dan yazıyor.
Ha bu Instagram gitme olayları da var ya gündemde. Dedim acaba hani böyle emin de olamadım.
He.
Mehmet amca arayayım mı seni? Var mı numaran senin?
Ya oğlum bütün telefonlar gitti. Hepsi kimi varsa hepsinin gitti. O yüzden
Senin numara değişti mi?
oğlum tuvalete düşünce numara değişiyor mu? Sizin
Ne bileyim, belki arada onunla çıkarmışsındır yani. Değişebilir.
Mehmet amca şu an arayan benim. Şu an arayan benim.
<laughs> Emre harbiden öyle mantıksız bir soru sordu ki.
Lan olabilir, olabilir Allah Allah.
<laughs> Senin numara değişti mi tuvalete?
Lan şu telefonu yenilerken hattı da bir şey yapalım falan.
arkadaş ya.
<laughs> Sen şimdi mi aradın Jurox'u?
Girdim arıyorlar ya.
Ben arıyorum. Ben arıyorum.
Lan adam Discord'dan telefonuna giriyor. Niye arıyor şu an?
Bak ya.
Ben arıyorum.
Lan kim arıyorsan kapat oğlum.
Ben arıyorum.
Baba! Baba!
Mehmet amca benim benim.
Yarrak gibi.
Ya benim benim Mehmet amca benim benim.
Ya ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Kusacağım. Kusacağım.
Lan benim benim.
Gülmekten kusacağım.
Şimdi açtım.
Mehmet amca. Mehmet
Baba!
Heh.
amca ben aradım ben.
Baba numara Jurox'un salaklığı, Jurox'un
Öyle mi?
Ee ben aradım.
salaklığı. Numara gitti diye şimdi
Ha oğlum böyle geldi mi? Benim telefon böyle sonra Discord'dan
Keşke o küfürleri etmeyeydin değil mi?
babam her Discord'a girdiğinde arıyorlar ya böyle.
he küfür etmedim ki.
Hani sonra konuşamıyor falan.
He.
Ona sinirleniyor.
He konuşamıyorum. Sonra kapatıyorlar.
Jurox'un varlığı. Adam zaten şeyden girmiş. Jurox telefondan bağlanıyor Discord'a yani.
Ya ne bileyim ya, ben de numarası bir olsun dedim Mehmet amcamın.
Bir de sonra telefon hani Discord'dan girince sizi arayınca bu sefer geri çıkınca ses gidiyor benim. Yani duyamıyorum ben.
Seninki geliyor, sen duyamıyorsun baba öyle olduğunu.
Siz ben sizi duyamıyorum
<laughs>
Ve biz hepsini duyduk baba.
he.
O yarrak marak her şey, her şey duyduk.
Peki şimdi <laughs> yani ben hepsini duydum da Mehmet amca
Ama lan.
Her şeyi duyduk.
şey diyeceğim sana.
Heh.
Tuvalete düştü, şimdi ne yaptın telefonu?
Baba ne yaptım biliyor musun? Ama kimse duymaz herhalde ya, duymaz, ne bilecekler.
Bence duyacaklar.
Yok canım.
He. Ne yaptım biliyor musun?
He.
Çıkardım o yazıcı tane
<laughs> Bir dakika öyle oldu.
götürdüm oraya baba.
Baba bir şey diyeceğim.
Dedim
Bir şey diyeceğim baba.
Çıkarttım demeyedik.
<laughs> Sen şimdi tuvaletini yaptın. Tamam, yaparken telefonu düşürdün.
e,
Telefonla mı oynuyordun?
ya ben tuvalete girerken hep telefonla oynuyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ha, götümü sileceğim diye o arada
Ya tamam duyuyor. Discord baba, yayındayım ben. Discord duyuyor herkes.
abi biz normal Discord'da değil miyiz daha?
Normal Discord değil, ben yayını açtım.
He. He. Tamam. Yani şey yaptım. E, taharat yaparken öyle diyeyim bak. Kibarca taharat. Taharat yapıyordum. Şimdi e, e, o arada telefonun elimde olduğunu unuttum. Telefonla birlikte silmeye başladım. Lak diye içine düştü.
Bu nasıl bir şey?
Ya oğlum o anda işte o bir psikolojik oldu işte bir anda. Evet.
Telefon düştü içeri.
He, şeye düştü, aldım ama yapıştım suyun içinden, boklu moklu da. <laughs> Sonra yıkadım. Tamam mı? Tertemiz yaptım. Bir de kurutma makinesiyle e, kuruttum. Tamam mı? Ondan sonra lan baktım çalışıyor. Tamam mı? Bir sıkıntı yok.
<laughs>
Sonra kafa dönmeye başladı telefonun. Bir açılıyor, kapanıyor.
Senin mi telefonun mu?
He, hemen Yazıcıoğlu'nun oraya gittim. Ev yakın ya oraya.
He.
Gittim. Baba orada hani telefoncular var ya.
Ev, ev, ev adresi de ver Mehmet amca.
Pirince yatırsaymış dediler.
Tane telefoncular var ya orada. Telefoncular var ya.
Evet.
O, o çeviriyor, bu çeviriyor. İşte şey bir şey alacak mısınız diye.
<clears throat>
Dedim yok ben almayacağım ama satacağım dedim. Çok güzel bir telefonum var dedim. Tamam mı? Baba sonra bir aldılar. Ulan şey meğerse şeyin içini ben çıkarmamışım. Keşke o e, anakart mı ne bir şey var ya. Onun içi su dolu.
Anakartı çıkarsaydın baba, iyi bilirsin ya anakart. Açıp çıkarsaydın.
İşte o, orada <laughs> orada kartı çıkarsaydım onun içi su doluymuş.
He.
Tamam mı?
<clears throat>
A, a, çocuk direkt orayı açtı. Baba dedi bunda dedi. Ulan dedim senden beni tanıyorsun dedim.
Su var.
Tamam mı? Baba diyor ya.
He.
Şimdi kendine baba olunca ben de dedim herhalde bu da beni tanıyor. Oradan sıradan biri.
Tamam. İzliyormuş, tanımış.
Baba, baba yani babasın. E, sen babasın dedi. Ondan sonra neyse bunun içi dedi su dolu dedi. Ya dedim ben dedim gelirken hani yağmur yağıyordu ya dedim. Ben de telefonla konuşurken yağmur içine girmiş. Ne bileyim ben dedim. E kaça alın? yüz liraya dedi. Dedim çık dedim. iki yüz dedi. Çık dedim. üç yüz dedi. Çık dedim. dört yüz dedi. Ona lan dedim beş yüz veriyorum mu? Al veriyorum lan dedim.
<laughs>
Tamam.
Modeli neydi Mehmet abi telefonun?
Ondan sonra beş yüze baba hemen verdim. Tamam mı? Sıfırlattım şeyleri de orada. Ondan sonra oradan tabii ben gidip bak dedim arkamdan küfür edim deme dedim. Bunu ben sana verirken sen sulu gördün. Tamam mı? Sonra küfür edim deme dedim. Sulu sulu aldım bu telefonu.
Zaten onu bakmıştır ona zaten.
Ha öyle verdim. İteledim.
He?
Ama şimdi ama şimdi adam izle, izliyorsa bizi bunu da izleyecek. Hani büyük ihtimal bildi şu anda. Hani neye düştüğü, ne oldu, şu hikayeyi anlattın tamamen.
Adam şu an <laughs> boklu telefon aldığını fark ediyordu.
Elini yıkamaya gitti büyük ihtimalle kalkıp.
Kokuyor. Bak hele kokuyordu lan, kokladıydım, kokuyordu resmen. <laughs>
<laughs> Ya baba.